Selamünaleyküm Şevval Emlak takipçileri, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bu gece pazarında <laughs> güzel bir yayın bizleri bekliyor. Bugün aynı köyden 40 tane parsel tanıtımı yapacağız. Evet, 40 tane yapacağız. Ve bunlar birbirinden ucuz, birbirinden kelepir yerler. İnanın birazdan fiyatlarını gördüğünüzde siz de buna hak vereceksiniz. Öncelikle ben kendimden bahsedeyim. Ben Emirhan Acar, Şevval Emlak Körfez Şubesi'ndeyim efendim. Siz değerli yatırımcılarımıza hem danışmanlık yapıyorum hem de şu an yayını yaptığımız YouTube kanalında editörlük yapıyorum efendim. Şimdi yayınlarımızın işleyişi şu şekilde. Şu hemen sağ aşağıda benim numaramı görüyorsunuz. O numara benim direkt kendi numaram. Onun üzerinden bana yazıyorsunuz eğer beğendiğiniz bir yer olursa. Hemen yazıyorsunuz. Hani ben burayı aldım yazıyorsunuz. Ben size bir IBAN atıyorum. Kaporalaştıktan sonra o yer sizin oluyor. Aslında bir nevi hızlı bir açık arttırma sistemi gibi bir şey diyebiliriz. Durum bu şekilde, yani yayının işleyişi bu şekilde. Bu yayınımızda sizlere 40 adet parsel tanıtımı yapacağım ama 40 tane deyince de böyle gözünüz bir korkmasın. Çok fazla vaktinizi yine almamaya çalışacağım. Olabildiğince kısa bir şekilde 10-15 dakikada yayını bitirmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla vaktinizi de almak istemiyorum. O yüzden gözünüz korkmasın, hızlı hızlı tanıtacağız. Ben şimdi tanıtıma geçiyorum. Hemen alıyorum ekranı. Evet. Yerlerimiz Konya, Bozkır, Hacılar'da efendim. Şimdi önce Türkiye haritamızı klasik bir gösterdik. Burası Konya ili. İçerisinde gösteriyoruz ki Konya'nın nasıl bir şeye benzediğini hiç gitmeyenler görmüş olsun diye. Buradan da Bozkır'a geçiyoruz. Bozkır'da bir ilçe. Yerlerimizin bağlı olduğu köyün ilçesi. O da çok şirin bir ilçe. Oradan da hemen köyümüze geçiyoruz. Şimdi şöyle köyü de zaten içerisinden bir fotoğraf, video gösterdik ama hani zaten buradan da anlamışsınızdır. Köy öyle boş bir köy değil. O konuda içiniz rahat olsun. İçeride talebe yurdu da var. Talebe yurtları zaten biliyorsunuz aktif olan yerlere kurulurlar. Sonuçta hani amaçları içeride talebe yetiştirmektir. Ve boş, aktif olmayan köylerde genelde talebe yurtları olmaz. Bu köyümüz yeterince aktif. Şimdi genel bir baktığımızda şöyle 40 tane yerimizi görebiliyoruz. Şimdi tek tek hızlı hızlı hem fiyatlarını hem metrekarelerini göreceksiniz. Gördüğünüz anda numaradan bana yazabilirsiniz. Hatta numarayı şuradan çıkartıp pardon Şuradan numaramı alıyorum. Sağ üstte koyuyorum. Ki siz de eğer beğendiğiniz bir yer olursa hemen oradan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu devam ettiriyorum ve şimdi yerlerimizin tek tek tanıtımlarına geçiyoruz. Bakın ilk olarak 629 metrekare yerimiz yaptık. Fiyatı 45.000 TL. Fark ettiyseniz hemen dibinden de yol geçiyor. Fiyatlar hemen ilkinden şey yaptınız zaten fark ettiniz. Normalde şu an piyasada bir yatırım için bile maalesef bulamayacağınız rakamlar var. Ve bunlar normalde onlar. <laughs> 45.000 TL şu an yer bulamıyorsunuz maalesef. Devam ediyoruz. Hemen yan parseline geçiyoruz. Burasında metrekaresi 547 metrekare, fiyatı da 35.000 TL efendim. Sağ üstte numaram var. Beğendiğiniz yer olduğu anda hemen yazabilirsiniz. Ben ekrana bakıyorum. Hemen biraz aşağı indik. Burası 216 metrekare, 28.000 lira fiyatı. Fiyatları fark ediyorsunuz değil mi? <laughs> Fiyatların ucuzluğu. O yüzden gece 11'de bu şekilde yayın yapıyoruz sizlere. Çünkü çok fırsat yerler. Bakın 109 metrekare 20.000 lira. Bunda fiyatı, yola yakınlığını görüyorsunuz. Hemen buradan büyük bir yerimize geçtik. Burası 8 dönüm yer, 165.000 TL. 8 dönüm bir yerde 165 lira. Artık Kütahya'ya baktığınızda bile artık hani eskiden yatırımlık yer dediğimiz yerlerde bile fiyatlar malum biliyorsunuz ki kar oranları falan yükseldi orada. Ve orada da 165.000 TL 2-3 dönüm yer satarken buradaki 8 dönüm yeri görüyorsunuz. Hemen biraz aşağı indik. Buranın da hemen dibine kadar yolu var. 82 metrekare ve 13.000 TL. Şu an asgari ücret bile değil bu rakam. Hemen buradan geçiyoruz. Hemen yan parsel şu ortadaki. Bakın 714 metrekare. Bunun da aynı şekilde yolu var. 40.000 TL fiyatı var. Buradan da hemen yukarı doğru çıktık hafiften. Yine diğerlerine göre biraz daha büyük yerimiz var. 2 dönüm yerimiz var ve 45.000 TL fiyatı. Ya fiyatlardan zaten anlamışsınızdır. Artık hani fiyatlara baskı yapmama gerek yok. Ucuzluğunun, kelepirliğinin farkındasınızdır. Hemen burada ufak minik bir yerimiz var. 16 metrekare 8.000 TL. Artık <laughs> 8.000 TL'ye çok bir şey alınamıyor bile artık. Toprağımız oluyor. Şevval Emlak sayesinde diyelim. Burada da 3 dönüm yerimiz var. 70.000 TL. Hemen burada da dibine kadar yolu var. Hemen geçtik. Burada da 386 metrekare bir yerimiz var. Bunun da fiyatı 35.000 TL. Fark ettiyseniz hemen yukarısında bakın. Hemen dibine giden kadar bir yolu var buranın da.
Hemen geçtik. Şu ortadaki ince uzun yer bakın. Hani anlayamazsınız diye ben hani artı olarak söyleyeyim. Çünkü çok fazla parsel olduğu için etrafında. Şu tam ortadaki yer. 2 parselin ortası 328 metrekare 33.000 TL fiyatı var bunun da. Toprak yolu var dibine kadar. Bakın burada da 260 metrekare 26.000 lira yerimiz var. Yine aynı şekilde dibine kadar giden toprak yolumuz mevcut. Geldik. Yine iki parsel ortasındaki tam ortadaki yerden bahsediyoruz. 40 metrekare burası ve yine fiyatı 8.000 TL. Dediğim gibi artık bu fiyata ne telefon var ne başka bir şey var ama Şevval Emlak <laughs> sayesinde bir yatırımlık toprağınız oluyor efendim. Ki hani 8.000 liralık yeri ben ne yapayım diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. Bundan 2 yıl önce 5 metrekare yerler satmıştık. Onlar bile değerlendi artık. Çünkü devamlı bu topluluk kısmında yapıyoruz ya, toprak çok kazandırıyor diye. Aynı şekilde yani ufak tefek demeden yatırım yapmanızı tavsiye ediyoruz efendim. Burası 461 metrekare 32.000 TL fiyatı var buranın. Buradan hemen o büyük yere geçtik. Bakın 3577 metrekare ve 85.000 TL fiyatı var buranın da. Hemen sol üstte bakarsanız bu yerin de dibine kadar giden bir yolu olduğunu görüyorsunuz zaten. Hemen oradan az önceki parselin hemen sağındaki yere geçiyoruz. Burası 134 metrekare ve 19.000 TL fiyatı var. Asgari ücretten bir tık fazla sadece o kadar. Şu ortadaki üçgen yapıyı gösteriyor şimdi. 82 metrekare ve 11.000 TL fiyatı var. Yani siz burada bir asgari ücretle yatırımınıza başlayabilirsiniz. Zaten bunlar hep yatırıma başlamalık. Veyahut da ufak tefek yerler toplayanlara göre çok kelepir fiyatlar. Zaten bunları devamlı yer alanlar bilir. İlk defa yer alacaksınız da söyleyeyim. Bunlar normalde bir toprak bile bulamayacağınız rakamlar. Yatırım yapmak istiyorsanız bu yayın tam size göre efendim. <laughs> Buradan hemen o üçgenin bir üstündeki yere geçiyoruz. Burası da 57 metrekare 10.000 TL fiyatı var. Hemen yanındaki şu büyük yapılı, büyük parseldeyiz. Yine ben arada barada söylüyorum çünkü çok fazla parsel oldu mu anlaşılmadığı oluyor. Şu ortadaki büyük olan burası. 4 dönüm yer, 99.000 TL fiyatı var efendim.
Hemen bir tık aşağısına indik. Orası da 763 metrekare 40.000 TL fiyatı var. Hemen yine dibine kadar gidebiliyorsunuz. Az önceki büyük yerin de hemen dibine kadar giden zaten bir kadastral yolu var. Yani fark ettiyseniz sunduğumuz çoğu yerin ulaşım sorununda bir problem yok. 1643 metrekare 45.000 TL fiyatı var. Hemen şöyle ufaktan sağa doğru kaydık. 1249 metrekare 44.000 TL fiyatı var. Bakın şurada bir kadastral yol var. Hemen solunda kalıyor bakın. O kadastral yoldan sağa doğru gittiğinizde yine dibine kadar ulaşabiliyorsunuz. Ulaşım probleminiz yok. Burası zaten direkt kadastral yollu. 336 metrekare 33.000 TL fiyatı var efendim. Buradan biraz daha geriye gittik. Yine kadastral yollu bir yer. 2 dönüm burası da 2808 metrekare 69.000 TL fiyatı var yine. Şimdi köyün üst taraflarına geçtik. Burada bir 568 metrekare yerimiz var. 38.000 TL'de fiyatı var efendim. Yine ulaşım konusunda bir problem yaşamayacağınız başka bir yer. Biraz daha sağ üste geçtik. Köye doğru konuşuyorum. Yan yana iki parsel var. Şu sağındakinde bahsediyoruz şu an. Sağdaki yerdeyiz. 2555 metrekare 63.000 TL fiyatı var bunda efendim. Hemen şimdi solundakine geçeceğiz. Solu da 1717 metrekare 45.000 TL fiyatı var efendim burasının da. Şimdi biraz aşağı doğru iniyoruz. Burası da 2525 metrekare 54.000 TL fiyatı var burasının da. Burası 1095 metrekare yine 45.000 TL fiyatı var. Fark ettiyseniz artık fiyatlara baskı yapmıyorum çünkü anlamışsınızdır büyük ihtimal yayının başından beri fiyatların uygunluğunu. 1474 metrekare burası da kadastral yollu, fark edersiniz şu en soldaki yerden bahsediyoruz. En soldaki yerin solunda yolu görüyorsunuz zaten. O yol bizim arazimizin başına kadar giden yol. Oradan bir tık sağa kaydık. Şu an ortadaki parseli gösteriyoruz. 2050 metrekare 53.000 TL fiyatı var burasının da. Hemen onun sağındaki, yani o üçlü yan yana duranın en sağındaki 1836 metrekare 45.000 TL fiyatı var burasının da. Şimdi köy içinde iki tane yerimiz var. Bunun birisi 66 metrekare 20.000 TL fiyatı var. Diğerine geçiyoruz. Orası da 74 metrekare 21.000 TL fiyatı var. Köy içinde zaten bu yerler, bir de zaten fark ettiyseniz hemen dibinde yolu var. Hem köy içinde hem ulaşım sorunu olmayan güzel yerlerden biri ve bunlar bir telefon parası değil. Yani artık hani şey de demiyoruz. Öyle pahalı markalardan falan bahsetmiyoruz. Normal bir telefon fiyatı bile değil artık bunlar.
Buradan çektik kendimizi geriye doğru. 921 metrekare 40.000 TL fiyatı var burasının da. Hemen sağ aşağısındaki yine yolu olan yerimize geldik. 1536 metrekare 43.000 TL fiyatı var efendim. Bu yerde gözünüze küçük gözüktü ama <laughs> 6 dönüm burası. 6735 metrekare burası. 130.000 TL fiyatı var, affedersiniz. Bunda durumu bu şekilde. 220 metrekare burası da ve 25.000 TL fiyatı var. Hemen aşağısında bir yerimiz daha var. Zaten bu yerin bakınızsınız yan tarafında bir yapı var orada. Yani ev demiyorum ama yapı var burada. 118 metrekare ve 23.000 TL fiyatı var. Yine bu yerin de yolu mevcut. Aldık ve 40 tane yerin tanıtımını bu şekilde <laughs> yapmış olduk. Dedim size çok fazla vaktinizi almayacağım diye, gözünüz korkmasın. Şimdi ufak bir siz düşünürken ben de numaramı şöyle ufaktan minikten daha da büyüteyim. Hatta şu ekrana geçelim. Burada altta numaram var. Beğendiğiniz herhangi bir yer olduysa bana o yeri aldım yazmanız yeterli. Ben size minik bilgi vereceğim. Bu ne bilgisi? Bu Hacılar Köyü'nde neden bir yer almasınız? Onun bilgileri. Ufak ufak bilgiler vereceğim ve yayını kapatacağım. Bu yerlerde bizim Hacılar Köyü'nde yatırım olanağımız çok fazla. Bozkır ve Konya geliştiği için dolayısıyla Hacılar Köyü de bu değerden nasibini alıyor ve değer kazanmaya devam ediyor. Yani siz buradan bir yatırım aldığınızda, bir yatırım yaptığınızda bu toprağa herhangi bir yatırım, ufak, büyük, küçük hiç fark etmeden sizin karınıza destek olacaktır bu. Onun haricinde zaten fark etmişsinizdir. Çok canlı bir yapısı var aslında köyün. Ona rağmen şehrin o keşmekeşinden uzak olması ama aynı zamanda da sizin her ihtiyacını karşılayabileceğiniz şeyler barındırması da Hacılar Köyü'nün güzel bir özelliği. Uygun fiyatlardan zaten normalde kendime not almıştım. Oradan uygun fiyatlardan bahsederiz diye ama ve lakin zaten uygun fiyatlı olduğunu buradan gösterdim size tek tek fiyatları göstererek. Onun haricinde eğer yeni bir yatırımcılığı yapma başlamak istiyorsanız veyahut da kelepir yerler arayan bir yatırımcıysanız buradaki yerler tam size göre efendim. Sağ aşağıda kendi numaram var. Bu numara üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Aldığımı yazmanız. Hatta hani SS de atabilirsiniz. Yerden direkt metrekare olarak da bahsedebilirsiniz. Bana bu şekilde yazmanız ve buraya aldım demeniz yeterli efendim. Şimdiden tüm alıcılarımıza, farklı farklı yerler için tüm alıcılarımıza hayırlı olsun diyelim efendim.
15 dakikanızı aldım. Sürçülisan ettiysem affola. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı geceler efendim.